Sevgili YouTube ailem, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Değerli izleyicilerim, Çanakkale Biga Hacıpehlivan köyündeyiz. Burada 4 tane köyün merkezinde imarlı, iskanlı çok güzel arsalarımız var. Değerli izleyicilerim, bu arsalarımızın bir tanesinde çok eski bir köy evi var. Diğerinde ise iki tane hayvan damı var. Diğer arsalarımız da direkt arsa diye geçiyor. Burası Biga'ya 12 kilometre mesafede ve köyün merkezinde olan bir yer. Değerli izleyicilerim, özellikle sizi bu köye davet ediyorum. Ben köy hayatı yaşamak istiyorum diyorsanız, ben köyde doğal yaşamak istiyorum diyorsanız, doğa hayatını yaşamak istiyorsanız, şehre yakın, şehre uzak en güzel köy hayatı burada yaşanır, köyde yaşanır. Sizi de diyorum ki köyde hayat var, köyde huzur var, köyde sağlık var. Sizi Hacıpehlivan köyüne bu 4 tane arsamıza davet ediyorum. Bu arsalarımızı tek tek de satıyoruz. Dördünü bir de satıyoruz. İsteyen olursa tek tek, isteyen olursa 4 arkadaş, 4 akraba olursa, almak isteyen olursa dördünü birden de satıyoruz. Bu arsalarımızın hepsi imarlı, iskanlı. Elektrik problemi yok, su problemi yok, şehir içi ulaşım problemi yok. Çanakkale Bursa otoyoluna çok yakın, Biga'ya çok yakın. Etrafı, arka tarafı Kaz Dağları'nın etekleri, ön tarafı da Marmara Denizi'nin, Çanakkale Boğazı'nın bitmiş olduğu nokta. Gerçekten çok güzel. Tarım ve hayvancılığıyla ünlü bir köy. Şimdi değerli izleyicilerim, diyorum ki bu muhteşem köyde hayat var. Bu köydeki hayatı, bu köydeki güzel arsalarımızı buyurun sizle beraber paylaşalım. İsteyen tek tek alır, isteyen dördünü birden alır, isteyen dört arkadaş dört tane arsa alır. İmarlı, iskanlı arsa. Değerli izleyicilerimiz, yerimiz hemen şuradan başlıyor. Bu köşeden başlıyor. 17 metre böyle buraya kadar cephesi var. 17 metre olan yerimizde yani 444 metrekare iki tane hayvan damı var. İçerisinde ve arsa var. Yani 444 metrekare arsamızın bir tanesi burası. Şimdi içine gireceğiz. Arka tarafında da diğer arsamız var. Burası resmi kadastro yolu değerli izleyicilerim. Hemen burada da değerli izleyicilerim şu evin olduğu nokta. Kameraman arkadaşım şöyle gelirse daha rahat göstereceğim. Şu evin olduğu nokta ise yani buradan başlıyor. Karşı taraftaki duvarın köşesine kadar. Burası da yine cephesi 17 metre değerli izleyicilerim. Burası İçeri arsa diye geçiyor. Hemen arkadaşım gösteriyor. Ve burada da bir tane eski bir köy evi var. Yalnız tapuda burası arsa diye geçiyor. Burası arsamızın bir tanesi, içinde bir köy evi var. Diğer taraftaki arsamızda iki tane içinde hayvan damı var. Orada arsamızın diğer tarafı. Şu görmüş olduğunuz yol değerli izleyicilerim, resmi kadas yoluna cepheli, içinde elektriği suyu olan ve kesinlikle imar sorunu olmayan gerçekten çok güzel bir yer. Biga'ya yakın, köyün merkezinde harika bir yer. Şimdi bu yerimizin hemen burada virane olmuş, görmüş olduğunuz gibi kerpiç duvarlar. Evet, kameraman arkadaşım da gösteriyor. Evet, Cumhuriyet öncesi ve Cumhuriyet sonrası da kerpiç evler çok ünlüydü. Dolayısıyla bu tarihi köyde, bu Hacıpehlivan köyünde böyle kerpiç yapıları da denk geliyoruz. Yalnız arsamızın bu tarafı 444 metrekare. Burada iki dam bir arsa var. Diğerinde de bir tane köy evimiz var. Evet, şimdi buradan içeri giriyoruz. Virane olmuş değerli izleyicilerim burası. Evet, muhteşem bir yer. Değerli izleyicilerim, gerçekten çok güzel bir yer. Arsamızın bir tanesi burası. Hemen şöyle yola doğru göstereyim kamera arkadaşım. Ve burada da arsamızın bir tanesinde iki tane dam ve arsa olarak geçiyor. Arka tarafı da değerli izleyicilerim, arkası da diğer parselimiz. Yani burada 1, 2, 3, 4. 4 tane parselimiz var. 4 tane parselimizin bir tanesi 444 metrekare, bir tanesi 403 metrekare, bir tanesi 449 metrekare, bir tanesi 407 metrekare. 407 metrekare olan arsamızın içerisinde ev var. Yalnız tapuda arsa diye geçiyor. Evet, muhteşem bir yer. İmarlı, iskanlı, harika bir yer. Arsamızın bir tanesi burası, bir tanesi de hemen burası. Müstakil tapulu, hisse tapulu değil. Şimdi diğer taraftaki köşe başındaki içinde ev olan arsamıza doğru geldik değerli izleyicilerim. Burası da içinde tarihi bir eski bir ev var. Tabii ki nereden baksanız 50-60 yıllık bir ev. Burada bu evin yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. Tadilat görmesi gerekiyor. Ya da içinde tadilat yaparsanız yaşayabilirsiniz ama tekrar yeniden yıkıp yeniden yapabilirsiniz. Buradaki amacımız şu değerli izleyicilerim. Şimdi Bizim burada 4 tane arsamızı tek tek de satabiliyoruz, ayrı ayrı da satabiliyoruz. Şimdi arsamızın bir tanesi 400 küsür metre olan yerde görmüş olduğunuz gibi köy evi var. Tadilat olması gerekiyor. Burası bir arsa. Hemen yan tarafında iki tane damı olan yerimizde bir arsa. Arka tarafı bir arsa. Yine burası bir arsa. Arsalarımızın arka tarafında da kadastro yolu vardır. Gerçekten köy hayatı yaşamak isteyen olursa, ben doğa hayatını yaşamak istiyorum, köy hayatını yaşamak istiyorum diyen olursa, bu güzelim köyde, bu muhteşem köyde hayat var değerli izleyicilerim. Bu hayatı buyurun siz de toprakla haşır neşir olarak şu güzelim coğrafyada, şu güzelim bahçemizde, şu güzelim arsamızda siz de yaşayabilirsiniz. Değerli izleyicilerim, artık büyük şehirlerden göç başladı. Anadolu'ya göç başladı. Artık dünyadaki küresel sıcaklar arttı, küresel savaşlar arttı, virüsler arttı. Biz ne yapmalıyız? Biz artık Anadolu'ya göç etmeliyiz. Özümüze dönmeliyiz. Eğer ki sağlıklı, doğal yaşamak istiyorsak, eğer ki biz de huzurlu yaşamak istiyorsak, gelin siz de trafiği olmayan, hava kirliliği olmayan, şehre yakın, şehre uzak, muhteşem köy hayatına sizi davet ediyorum. Çünkü köyde hayat var, köyde huzur var, köyde bütün doğal yiyecekler var. Süt günlük, yumurta günlük, ekmek günlük, köyde her şey günlük. <coughs> Pardon. Her şey günlük. Dolayısıyla burada bu güzel hayatı neden yaşamak istemiyorsunuz? Ben sizi buraya davet ediyorum. Bu 4 tane arsamıza, arsamızın bir tanesi içinde köy evi var. Eski, bir tanesinde iki tane hayvan damı ve arsa niteliğinde. Diğeri de arsamızın diğeri şurası. Burası da 400 küsür metrekare. Diğeri de burada. Bu arsalarımızın arka tarafında da resmi kadastro yolu var. Dolayısıyla burayı tek tek de alabilirsiniz. Burayı değerli izleyicilerim ayrı ayrı da, yani 4 arkadaş da bir alabilirsiniz. Evet, görüyor musunuz? Arsamızdaki şu konuma, şuradaki güzelliğe bir bakın. İnanın burada nem yok değerli izleyicilerim. Çok güzel kuru iklim var. Arka taraf Kaz Dağları'nın etekleri.
Gerçekten muhteşem bir yer. Evet, arsamızın bir tanesi 400 küsür metrekare burası. Bir tanesi 400 küsür metrekare burası. Diğeri de 400 küsür metrekare burası. Ve içinde ev olan arsamız hemen karşı tarafta değerli izleyicilerim. Arsalarımızın yaklaşık 17'şer metre cephesi var yola, resmi kadastr yoluna. Elektrik su problemi yok. Gerçekten mükemmel bir yer. Şimdi değerli izleyicilerim, sözü fazla uzatmadan size şunu söylemek istiyorum. Diyorum ki dünyada fabrikası olmayan, üretilmeyen tek şey topraktır. Değerli izleyicilerim, gelin siz de toprak alın. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz ve bu güzel hayatı, bundan sonraki hayatımızı da daha güzelleştirmek için inanın köy hayatını size tavsiye ediyorum. Ben 2009 yılından beri Çanakkale, Biga, Balıkesir, Gönen bu bölgede hizmet veriyorum. Ulusal basından da beni takip edebilirsiniz. Değerli izleyicilerim, inanın sizleri çok seviyorum. Sizlerin desteğine, sizlerin yorumlarına, sizlerin her türlü desteğine ihtiyacım var. Çünkü işimi inanın doğru yapmaya çalışıyorum. İnanın elimden geldiği kadar fazlasıyla doğru zamanda, doğru yer, doğru müşteri, doğru tarla, doğru köy evi, doğru bağ bahçe sizlere satmaya çalışıyorum. Amacım şu, birikimleriniz kesinlikle hata kabul etmez. Alın teriniz hata kabul etmez. O yüzden siz de alın terinizle kazandığınız paranızı gelin köydeki bu arsalarımızdan herhangi birine yatırın ve köy hayatını doyasıya bu muhteşem hayatı yaşayın. Ne diyorum? Değerlenecek yerlere değil, değerlenmemiş yerlere yatırım yapmak gerekir. Dolayısıyla sizi bu güzel doğaya, bu güzel bahçemize, bu güzel arsalarımıza, bu güzel tabiata davet ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Değerli izleyicilerim, mutlu kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın, dost kalın diyorum.